Hep beraber. Hep beraber arkadaşlar. Avrupa'daki, Amerika'daki, Asya'daki gençlerin elindeki imkanlar neyse biz bunları gençlerimize sunmak zorundayız. Çünkü onların gençleri daha kabiliyetli değil. Sadece sunulan fırsat, sunulan imkan meselesi bu. Biz bunları sağlamak zorundayız ve inşallah sağlayacağız arkadaşlar. Bu karanlığın içinde belki hayal etmesi zor geliyor ama inanın çok hızlı toparlanacağız. Siz bizlere destek vereceksiniz, biz gerisini inşallah halledeceğiz. Endişeye mahal yok. Endişeye mahal yok. Aynen. Birleşe birleşe kazanacağız. Çok yakın. Çok yakın. Bu seçim ne yaptık? Bu seçim 6 parti bir araya geldik. 6 parti. Güçlendirilmiş parlamenter sistem dedik. Ortak politika metni hazırladık. Tam 2300 madde. Cumhuriyet tarihinde bir ilk. Bunun örneği yok. 6 parti seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ne yapacağını bütün detaylarıyla hazırladı. 2300 maddelik ev ödevi 20 tane bakanın önüne konulacak birinci günden itibaren. Örneği yok. Yaptık bunu. Başka ne yaptık? Birleşe birleşe kazanacağız dedik ve ortak Cumhurbaşkanı adayımız olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu belirledik. Yetmedik. İnşallah Sayın Kılıçdaroğlu seçildiği gün sadece Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı olmayacak. 86 milyonun Cumhurbaşkanı olacak. Bunu göreceğiz inşallah. Ortak aday da yetmez dedik. Ne dedik? Ortak listeyle seçime gitme kararı aldık. Bu da çok önemliydi. Tek bir listeyle seçime girelim ki tek bir oy dahi zayi olmasın dedik. Hesap orada da. Her parti ayrı ayrı listelerle seçime girdiğinde küsuratlardan herkes kaybediyor. Beraber seçime girdiğimizde o küsuratlar toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Hep beraber daha fazla milletvekili çıkarıyoruz. Havuz büyüyor ve her parti daha fazla milletvekili çıkarıyor. Millet İttifakı da daha fazla milletvekili çıkarıyor. Dolayısıyla ne yaptık? Ortak Cumhurbaşkanı adayı ve ortak listeler dedik. Böylece ne dedik?
Deva Partisi'ne destek veren vatandaşlarımız Deva için Cumhuriyet Halk Partisi'nin logosunun altına evet diyecek dedik. Saadet'e destek verecek arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza ne dedik? Saadet için CHP'nin altına evet dedik. Gelecek için CHP'nin altına evet, Demokrat Parti için CHP'nin altına evet dedik. Böylece birleşe birleşe kazanacağız diyorsunuz ya, işte onu gerçekleştireceğiz inşallah. Hep beraber kazanacağız çünkü. Özgür ve zengin bir Türkiye'yi beraberce inşa edeceğiz. Biz çözeceğiz, biz. Nasıl iki tane büyük krizi çözdüysek, ekonomik krizi, bu krizi de biz çözeceğiz inşallah. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız, DEVA Partisi Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a çok teşekkür ediyoruz.